Günaydın.
Size de.
Nasıl oldunuz? Ağrınız var mı?
Daha iyiyim. Siz burada mı kaldınız?
Hayli korkmuştunuz, benden kalmamı istediniz.
Bağışlayın beni. Ben çok hasta olmuşum. Ne yaptım?
Endişelenmeyin prenses. Bağışlanacak bir şey yok.
Ben hatırlıyorum. Siz kurtardınız beni. Yanımda oldunuz. Çok teşekkürler. Ama
Ama ne?
ben çok utanıyorum. Bütün bu olanlar sizinle doğru değil. Olmaz.
Gir.
Hünkârım, bağışlayın.
Söyle.
Bali Bey geldiler. Mühim haberleri varmış.
Ateş düştüğü yeri yakar elbet. Lakin Allah'ın takdiri bu. Sakın isyan etme. Bilakis iman et ki Allah seni bir daha evlat acısıyla imtihan etmez. Üzülme. Daha nice evlatlarınız olacak inşallah.
Taziyelerimi kabul buyurun paşam.
Başınız sağ olsun paşam.
Dostlar sağ olsun.
İbrahim, Hatice'mi görmek istiyorum.
Benim yüzümden.
Hatice'm, kardeşim.
Ben öldürdüm. Benim yüzümden.
Emzirirken uyuyakalmış.
Benim yüzümden. Ben öldürdüm.
Frederick yaşıyor.
Şu anda onu ülkesine götüren teknede. Muhtemel ağlıyor.
Siz nasıl zalim? Ne istiyorsun? Neden böyle yapıyorsun?
Onun hayatını bağışladım. Benden isteğiniz bu değil miydi?
Gerçekten.
Prensesi saraya geri götürün.
Yukarıdan oldu ki hünkâr bu kadar sinirlendi. Hadi yürü yürü yürü.
¿Qué le ha hecho ese sultán?
Sultan Süleyman ne yaptı size böyle?
Me besó.
Öptü beni.
Pasó todo tan rápido.
Bir anda oldu.
Quise oponer resistencia, pero
Ben karşı koymak istedim ama...
Zorla mı sahip oldu size?
no.
Hayır.
Bueno, sí, claro.
Yani zorla evet.
Pero no le dejé ir más allá.
Ama daha fazlasına izin vermedim.
Pero me besó aunque fuera a la fuerza.
Ama öptü. Zorla da olsa öptü.
Yo no quise, de verdad,
Ben istemedim gerçekten.
pero me lo
Vurmak istedim onu. Ama engel oldu.
Sultana vurmak mı? Sizi öldürecekler kesin.
Yo ya estoy muerta.
Ben zaten ölmüşüm.
Así se
Öyle dedi.
Carmina.
Carmina.
Süleyman ha dejado libre a Federico.
Süleyman Frederick'i bırakmış.
Le dijo que yo había muerto en el incendio
Benim yangında öldüğümü söyleyip İstanbul'dan göndermiş.
y lo envió fuera de esta.
Bizi artık kimse aramayacak.
No nos buscará nadie, Carmina.
Kimse kurtarmaya gelmeyecek.
Nadie vendrá a salvar. Soy la esclava de Süleyman. Hasta el final de mi vida.
Sonsuza kadar Süleyman'ın kölesiyim artık.
Ha Hürrem geldin mi? Duymamışım.
Ne güzel. Bitti mi?
Daha değil.
Hadi bitsin artık. Çok sabırsızlanıyorum bunu takmak için. Süleyman, bütün gün seni bekledim. Özür dilemek istiyorum.
Özür mü? Niçin?
Sabah söylediklerim için. Yani İbrahim Paşa hakkında.
Hürrem çok yorgunum, dinlenmek istiyorum. Bilhassa İbrahim'le alakalı da hiçbir şey duymak istemiyorum.
Geçti mi kızgınlığın? Affettin mi beni?
Yalnız kalmak istiyorum.
Ama ben seni istiyorum.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem.
Hoş geldin aslanım. Bir mesele mi var?
Sizi görmek istedim validem. Malum, epeydir konuşmadık. Sıhhatiniz nasıl? Afiyettesinizdir inşallah.
Allah evlatlarıma, torunlarıma uzun ömürler versin. Sizler huzur ve saadet içinde oldukça ben de afiyette olurum elbet.
Validemle yalnız bırakın bizi. Yüzüne baktığımda bir yanı aydınlık, ışıltılı. Bir yanı koyu karanlık, soğuk. Öfken yükseldiğinde seni, kendi büyüttüğüm evladımı tanıyamıyorum. Seni izlerken ürperiyorum, korkuyorum Süleyman. Neden biliyor musun? O koyu karanlık yüzünde gözlerine baktığımda babanı, Sultan Selim'i görüyorum. İşte o zaman bundan sonra yapabileceklerinden korkuyorum oğlum.
Aslanım,
Bana doğruyu söyle validem. Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Yoksa öfkeniz miydi size bu sözleri söyleten?
sen benim evladımsın. Bir anne evladına nasıl öfke duyar? Bu mümkün mü?
Öyleyse hakikat bu.
Ben yalnızca seni ikaz etmek istedim oğlum. Niyetim asla seni üzmek, huzursuz etmek değildi. Lakin böyle hissetmenden memnuniyet duydum. Zira bu kaygılarımın yersiz olduğuna delalettir. Mustafa'nın yaşında değilsin elbet. Büyüdün. Lakin onun yaşındayken neler yaşadığını, neler gördüğünü sakın unutma. Ki yürüdüğün yolda sana ibret olsun her daim.
Kaygılarınızı anlıyorum. Lakin korkmayın validem. Ben sizin yetiştirdiğiniz Süleyman'ım.
Benim sevgimden, hürmetimden, vicdanımdan, adaletimden kuşkunuz olmasın. Ben bu iktidar kavgasına yenilmeyeceğim. Hiçbir kuvvet beni bu zalim oyuna alet edemez. Ben kendi kanımdan, kendi canımdan olana kıymam. Kıyılmasına da asla müsaade etmem. Bu benden sonra gelecekler için de böyle olacaktır. Benim evlatlarım, benim torunlarım kardeş kanı, evlat kanı dökmeyecekler. Birlikte korkmadan huzur içinde, sulh içinde yaşayacaklar. Bu benim size ve kendime sözümdür validem.
Ateşi hızla düşüyor hünkârım. Birkaç güne toparlarmış.
Oh, şükürler olsun. Yasaf Efendi'ye bizzat tebriklerimi iletin. Gereken mükafat ziyadesiyle verilsin.
Emredersiniz. Prensesin durumu nasıl oldu?
İyi, uyuyor şimdi. Allah'tan ben yanındaydım. Derhal müdahale edince kurtuldu. Yakında bir şey kalmaz.
Geçmiş olsun. Malum etrafımız orman. Böyle tehlikeler mevcut. Arzu ederseniz prensesi başka bir yere götüreyim.
Lüzum yok. Sümbül Ağa'ya söyle gereken tedbiri alsın, kafidir. Bir de geç geleceğimi haber ver ki sultanlar merak etmesinler.
Emredersiniz.
İyi mi? Gitme. Bırak.
Prenses dinlenmeniz lazım.
Gitme.
Prenses Isabella, nişanlınız Prens Frederick kaçmanız için bir gemi yolladı. Gemi limanda sizi bekliyor. En kısa zamanda kiliseye gitmelisiniz. Bize haber gönderdiğinizde sizi oradan kaçırmak için hazır bekliyor olacağız.
Lingua italiana è bella. Lingua italiana è bella. Salutami chiamo Mustafa.
Ne diyor dahi?
Bir anlasam sultanım. Maşallah, ecnebiler gibi konuşuyor.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Aslan parçam nasılsın?
İyiyim hünkârım. Lakin İtalyanca konuşacak kimseyi bulamıyorum. İbrahim Paşa'yı da göremiyorum.
Hakkım var. Validem, iyisiniz maşallah.
Torunlarımla güzel vakit geçiriyorum.
Hünkârımız da gelmiş. Güzel.
Sultanım, aklınızda ne var?
Gel.
Hünkârım, validem.
Hoş geldin Mahidevran, nasılsın?
İyiyim hünkârım.
Hürrem nerede? Söyleyin o da gelsin. Yemeği hep birlikte yiyelim.
Şimdi geldi, dairesine girerken gördüm.
Nereden geldi? Hatice'min yanına mı gitti?
Hayır, prensesi ziyaret etmiş galiba.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, hoş geldin.
Hürrem, ne oldu, rahatsız mısın yoksa?
Başım biraz ağrıdı.
Kim ağrıttı başını? İzabella mı? Nereden icap etti av köşküne gitmek? Sualime cevap ver Hürrem. Neden gittin?
Hünkârımızın misafiriyle ilgilenmek istedim sadece.
Sen evvela benim evlatlarımla ilgilen. Siyasi işlerimle alakadar olmanı istemiyorum. Bir daha da oraya adımını atma. Ensene serin su sürsünler.